Arkadaşlar merhaba, Pınar ben, ben geldim. Nasılsınız? İnşallah her şey yolundadır. Enerjiniz yerindedir. E, keyifler de yerindedir deyip yavaştan böyle ufak ufak başlayacağım. Arkadaşlar e, bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişinin e, hayatında neler oluyor? Aklına geliyor muyum? Yani normal yaşantısını sürerken, yani sizden ayrı olduğu süreçte bakalım siz ne kadar aklına geliyorsunuz? Bugün ona bakacağız. Şimdi ben yeni destelerimi kullanıyorum ama klasikten de bahset şey vazgeçemiyorum. E, çünkü gerçekten çok seviyorum bu klasik desteği. Bunlar da yeni destelerim. Çok sevdim bunları. Haydi bakalım bütünün hayrına olsun. Umarım duymak istediğimiz her şeyi duyarız. Umarım aklı çıkıyordur. E, aklından çıkmıyorsunuzdur. <laughs> Haydi başlıyorum. Şuraya şöyle gerçek düşüncelerini alacağım sizinle alakalı. Sonra da size soru cevap yaptıracağım. İki tane soru sormanızı rica edeceğim. Açılımın en sonunda. Bakalım. Şunu da ayıralım. Bakalım bu hanımefendi, bu beyefendi şu an ne durumdaymış? Hayatında neler olup bitiyormuş? Sizsiz hayatına nasıl devam ediyormuş? Sizi aklına getiriyor muymuş? Gündeminde ne varmış, ne yokmuş? Birazdan bakıp göreceğiz. Hadi bakalım. Of, arkadaşlar biliyorsunuz ki açılımlarım bütünün hayrına, kolektif için. Benden özel danışmanlık almak isterseniz açıklamalar kısmında iletişim numaram, Instagram adresim ve mail adresim mevcut. Bana oradan e, hayatınızla ilgili bütün ilişki olarak her konuyla ilgili yardım alabilirsiniz. Ben her zaman yardıma hazırım. Önceliğim yardımcı olmak zaten. Hadi bakalım. Şöyle gündem enerjimizi de alıyoruz ve hemen başlıyoruz. Heyecanlıyım. Bakalım nasıl çıkacak. Hop, ayırdım. Gel bakalım. Bugün enerji kartlarımı da kullanmak istiyorum. Enerji kartlarımdan da aldım. Şimdi hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim der böyle bütünün hayrına olmasını niyet eder. En hayırlısını e, dilerim Yaradan'dan. Hadi bakalım güncel enerjisinde ne var şu anda bir bakalım. Arkadaşlar güncel enerjisinde, yani şöyle söyleyeyim. Birbirinizin ruhunu tanıdıkça bağınız daha da derinleşir. Yani bu süreçte zaten aynı zamanda ruh kapısı da çıktı.
E, yani siz birbirinizin ruhuna hitap ediyorsunuz aslında ama taraflardan biri bunu inkar ediyor. Yani büyük ihtimal aklınızdaki kişi bunu kabul etmek istemiyor. Bu kadar kuvvetli bir bağ onun bünyesi almıyor. Belli ki o. Şu anda ama algılamaya yavaş yavaş başlamış, böyle e, kafasına bazı şeyler böyle çark etmeye başlamış. Bakalım güncel enerjisi bu şekilde. Sizin ruhunuzu tanıdıkça, yani sizi yokluğunuzda şu an tanımaya başlamış ya da onunla geçirdiğiniz günler artık yeni yeni böyle hafızasına oturuyor. Bir bakalım, şunu da ayıralım şuraya da rahat rahat açalım. Şimdi hmm, arkadaşlar, beni dinleyen e, taraf bir anda çok büyük bir hayal kırıklığıyla hmm, hayatınızdan çıkmış olabilir. Güncel enerjisinde bir savaş var aileyle alakalı. Sizin durumunuzla alakalı gündeminde e, bu kişiyle savaşıyor. Yani bu üçüncü kişi aileden anne olabilir, kardeş olabilir, çok yakın bir arkadaş olabilir. Sizi istemeyen bir kişiyle e, şu an bir savaşı var. Size karşı da bir savaşı var. Çünkü sizin güveninizi kırmış, sizi çok büyük bir hayal kırıklığına uğratmış. Bu kişi şu anda çaresizlik çalıştırıyor. Yani kendi hayatında ne yapacağını bilmiyor. Aklında mısınız? Şu an özbenliğini bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani eli kolu bağlı, adım atmak istese de atamıyor. E, ne yapacağını bilmiyor. Tam olarak aklında mısınız değil misiniz? Burada anlayacağız net olarak. Ama şu anda bir e, özbenliği kayıp, ne istediğini bilmeyen yanı, hayatıyla ilgili problemleri, sizin için verdiği savaş. Yani şu anda bir yaşam enerjisi tükenmiş durumda. Bu arada Aslan, e, Oğlak, Yay şu an burada, Başak Burcu da var. Bakacağız. Arkadaşlar <laughs> ya günle evet aklındasınız. Aklından çıkmıyorsunuz. Aklındaki tek şey sizinle tekrardan birleşmek. Bunu ne kadar reddetse de ya da siz reddetseniz de, onun karşısında çok güçlü dursanız da dörtlü bir zaman diliminde dört gün dört hafta ayın dördü yirmi dördü on dördü içerisinde bir bağlılık, bir birleşme, bir içten e, diyalog, yani size çok samimi duygularla kendini ifade etme olasılığı çok ama çok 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 yüksek. Çünkü kendi bilinçaltında çalıştırdığı şu anda tekrardan size bir adım atmak, yani gerçek duyguları aklındasınız. Aklından çıkmıyorsunuz. Şu anda arkadaşlar e, uçurumun kenarında, yani diyor ki uçurumun kenarına kadar geldim. Dünya, yani bu dünyaya onunla birlikte olacak varken, olmak varken o uçurumun kenarında o bana baktı, ben ona baktım, hiçbir şey yapamadık diyor. Yani birbirinize şu anda bile çok uzaktan bakıyor olabilirsiniz. Aranızdaki şu üçüncü engelleri e, bu kişi belki de size zarar vermek istemedi. Belki de e, o kısır döngüye sizi dahil de etmek istemedi ama siz onun hayat arkadaşı e, Bu hayatta gördüğü en doğru insansınız onun için. Özellikle insansınız. Yani o sizi e, kutsal görüyor ya. Hani size karşı hata yapmış olabilir, e, çelişkili davranmış olabilir, dengesiz davranmış olabilir, bir kararsızlık çalıştırmış olabilir ama bunların hepsi size zarar vermemek içinmiş arkadaşlar. E, çünkü ne yapacağını bilememiş, iki arada bir derede kalmış ve bu süreçte yıpratmak istemediği için sizden jet hızıyla uzaklaşmış olma ihtimali çok ama çok yüksek. Ve gündeminde sadece kaygı var, siz varsınız, sizinle tekrardan bir araya gelmek var ama bunun da korkuları var. Yani sanki bir tercih yapmak zorunda kalacakmış gibi. Ee, sizle ve hayatındaki kişilerle alakalı bir tercih yapmak zorunda kalacak ama buradaki bütünün enerjisi bu tercihi sizden yana kullanacağını gösteriyor arkadaşlar. Çünkü bu ay itibariyle, yani bu onuncu ay itibariyle on gün içerisinde ayın yirmisinde e, onun da bu kararı net olarak hayatıyla ilgili almış. Sadece korkuları var, gelecek kaygısı var. Yani ne yapacağını bilemiyor ama sizinle alakalı durumda net, duyguları net. Siz onun için netsiniz, siz onun için geleceksiniz. O kesin. Bakalım bakalım. <laughs> Allah'ım çok güzel çıktı ya. Ne kadar mutlu oldum ya. Arkadaşlar nefes al, dağı kaldır, nefes ver, dağı indir. Yani sizin için öyle bir çaba sarf edecek ki, yani ben kendim göstereyim böyle. Sizin için dağları bile karşısına alacak ve e, o dağları yıkıp delip geçecek yani. Tek isteği sizinle yan yana gelmek. E, ayın biri, on biri, yirmi biri, on gün içerisinde, bir ay içerisinde maksimum mutlaka bu kişiyle yan yana geleceksiniz. Size yaşattığı bu hayal kırıklığını, e, kırılan güveninizi tekrardan size geri verecek. Yani geri vermek, vermek için elinden gelen her şeyi yapacak. Çünkü neden biliyor musunuz? O kötü enerjiyi temizlemiş artık. Yani E, olgun düşünmüş. Zaten bu kişi bir olgunlaşma evresindeymiş. İlişkinizle alakalı bugüne kadar alamadığı sorumlulukları, o ketum sorumlulukları, o somut adımı artık diyor ki ben alıyorum. Ben o sorumlulukları alacağım ve ona bir adım atacağım ve ben onunla bir geleceğim olacak diyor. Yani ben ona istediğim mutluluğu bugüne kadar yaşama, yaşatamadım. Her şeyi yaşatacağım diyor. Yani bu eril dişil çok ama çok net. Çünkü neden biliyor musunuz? Gidilecek tek yer, gidilecek son yer, onun sığınacak limanı sizsiniz arkadaşlar. Bu arada balık, yengeç, akrep, onlar da burada. Yani sizi e, hayatında tek nokta olarak görüyor. Yani tek adaptasyonu, aklı, fikri sizde. Şu an ne yapıyorsunuz, neredesiniz?
Ya ay inanmıyorum, bunu açık koymuşum. Ay çok mutlu oldum. Sevgi, ışıklı gözler, pırıltılı gözler, üzgün ve üzen gözler. Yani bakın şu kartın güzelliğine bak. Şu anda o kadar büyük acı çekiyor ki bu ayrılıktan, bu parçalanmadan, sizin yokluğunuzdan inanılmaz pişman size yaşattıklarından. Yani o an o aksiyonu aldığı için pişman. Önemli olan da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu süreçte sizden ayrı kaldığı süreçte size yaptıkları yüzünden pişman olması. Yani ilahi adalet döngüsü, sizin verdiğiniz sevgi, şefkat, ilgi, alaka ve o dik duruşunuz, onu her zaman sahiplenmeniz, iyi günde kötü günde yanında olmanız bu kişinin aklını başına net olarak getirmiş. Peki beni dinleyen taraf şu an siz ne durumdasınız? Ona bir bakalım. Bu kişiyle alakalı düşünceniz değişmiş mi? Nasıl hissediyorsunuz? Kendinizi nasıl ifade edeceksiniz? Bir de ona bakalım. Hmm, beni dinleyen taraf yeni bir başlangıç yapmış mı? Ha, yani yapma, yapmak istiyor. Duyguları yoğun. Çünkü yanına siz artık ondan bir net adım bekliyorsunuz. Gelecekle alakalı geleceğinizi, önünüzü görmek istiyorsunuz. Beni dinleyen taraf şu anda bütün herkese, her şeye sırtını çevirmiş olabilir. Hayattan keyif almıyor olabilir. İçtiği o bir fincan kahvenin bile tadı kaçmış olabilir onun için. Çünkü çok özlemişsiniz. <laughs> Çok özlemişsiniz. Onunla tekrardan bir araya gelmek istiyorsunuz. Onun sizin için çaba sarf etmesine, efor sarf etmesine, ay konuşamadım. Size o aşkı, size o hak ettiğiniz hayatı sunmasını istiyorsunuz. Şu an tek istediğiniz o. Bu arada ikizler, kova, terazi de burada. Aşklar kartı çıktı. Aynı zamanda da bir ikilem kartıdır biliyorsunuz. Siz de bazen dengeniz kaçıyor olabilir. Yani tekrardan gelse tekrardan önümüze bakabilir miyiz? Acaba üçüncü kişilerden etkilenir mi? E, bu kişi bana sahip çıkabilir mi? Acaba hayatı boyunca daha önceki yaptığı gibi pasif mi davranacak diye endişe çalıştırıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bunu yapmayın. E, siz de kendi içinizde çabalayın. Ona güvenin, ona inanın. E, çünkü o net karar vermiş. E, siz de çok acı çekiyor olabilirsiniz. Çok üzüldünüz, çok yıprandınız, çok mücadele ettiniz ama e, sonu tevekkülün, sabrın sonu selamet. Ben buna gerçekten inanıyorum. Çünkü bu da çok net olarak çıktı. Yani bunu inkar etmemiz şu anda mümkün değil. Bu kişinin rotası tamamen sizde. Hayatında, güncel enerjisinde, hayatında sizden başka bir şey yok. Yani yaptığı şeyler, mücadele ettiği şeyler bile şu anda sizinle ilgili, sizinle alakalı.
Gündeminde sadece siz varsınız. Aklı fikri sizde. Uykusuz geceler, yani siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, onsuz hayatınıza nasıl devam ediyorsunuz? Şu anda tek düşüncesi o, tek kaygısı, gelecek kaygısı, sizinle ilgili geleceğinde o da artık sorun yaşamak istemiyor arkadaşlar. Alıp kabul edin, bu açılımın sonu gerçekten çok güzel. Bu kadar olumlu kart varken ben olumsuz bir enerjinin bu ilişkinin arasına girebileceğini ya da birbirinizi sizden uzaklaştırabileceğini düşünmüyorum. Sizin her ayrılığınız tekrardan bir araya geldiğiniz zaman e, o bağ eskisinden çok ama çok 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 daha fazla güçlenecek. Lütfen üçüncü kişilerin etkisinde kalmayın. Hayatınıza kaldığınız yerden devam edin. Önce kendinize güvenin, sonra karşınızdaki insana güvenin. Çünkü e, bunu onun duymaya çok ihtiyacı var. Yani onun yanında olduğunuza, ona inandığınıza, onun başarabileceğine e, inandığınızı onu ikna etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hadi soru cevap yapalım. Hadi bakalım canlarım. Hadi. Çok istediğiniz bir şeyi aklınızdan geçirin. Hadi bakalım. Ah, düştü. Beklemeye değermiş arkadaşlar. <laughs> Şimdi hadi ona kadar sayıyorum kendi içimden. Ee, dileğinizi tutun, cevabını okuyacağım. Tamam, birinci sorunuzun cevabı geliyor. Ne diyor? Yakında netleşecekmiş arkadaşlar. Yani ne istiyorsanız yakında netleşiyor. Hadi ikinci sorunuzu alalım. İkinci sorunuzun cevabı da evet, Allah'ım harika. İkisi de olumlu arkadaşlar. Aa, çok sevindim. Bence çok güzel bir açılım oldu. Çok içime sindi. Çok mutlu oldum. Çünkü çok güzel şeyler çıktı. Hadi size bir de enerji kartı seçeyim. Ondan sonra da ee, açılımı bitirelim. Hadi bakalım bir enerji kartı da seçelim. Lütfen olumlu düşünün. Beni dinleyen taraf çünkü artık çok umutsuz. Barış ve kavuşma. Yani bence bu kadar olurdu ya arkadaşlar. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu, eğer sen de bunu istersen mutluluk olur. Arkadaşlar çektiğiniz acılar son buluyor. Bu kişiyle kavuşuyorsunuz. Bu kişi tercihini artık sizden yana kullanıyor. Emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Pınar ben. Bana ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmında iletişim numaralarım mevcut. Lütfen alma verme dengemizi dengede tutalım. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı sakın unutmayalım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.